Şu anda hem Makedon Kulesi'nin restorasyonunu yaptırıyoruz hem de Makedon Kulesi'nin hemen etrafında bulunan tarihi alanda, sur içi alanda kazı çalışmaları devam ediliyor. Gerçekten de her kazı çalışmasında yeni yeni yerler bu kazı çalışması sonucunda bulunuyor. Bunlardan en son çalışma yapılan yerlerde bir şapel, yine aynı şekilde bir seramik atölyesi bulundu ve üzerinde bulunduğumuz buzhane, burası da etkin bir şekilde kullanılan buzların üretildiği ve dağıtıldığı alan olarak kullanılmış durumda. Burada üç yapı, Romalılar dönemine, sur duvarlarına bakarsak Romalılar döneminde ve Bizans döneminde, Osmanlı döneminde surlara ilave edilerek gelen üç medeniyetin üst üste bulunduğu ender yerlerden bir tanesi. Burası bir arkeolojik gezi alanı olarak kullanılacak. Aynı zamanda da Galata Kulesi gibi ışıklandırma yapılarak, Makedon Kulesi ışıklandırma yapılarak özel günlerde yine ziyaretçilere açılacak. Ziyaretçilere her zaman açık olacak. Asansör sistemi kuruluyor şu anda. Kule o şekilde de bütün ziyaretçilerin gezeceği, ziyaret edeceği bir alan olarak kullanılacak.